Siz o lüks arabanızda şehrin önündeki ışıkların yanından bir V hızıyla geçtiğinizi düşünmenizi istiyorum. Şimdi öncelikle deneyimlerimizden yararlanarak buradaki ışık lambalarının arkadaki şehir binalarına göre daha hızlı hareket ettiğini düşünebilirsiniz. Bu şehir binalarının oldukça arkada sizden uzakta olduğunu düşünün. Peki bunun astrofizikle ne alakası var? Biz bu videoda yıldızsal paralaksı işleyeceğimizden dolayı aslında oldukça bir alakası var. Hemen yazıyorum. Neden böyle olduğunu anlatacağım. Yıldızsal paralaks açısı diyebiliriz. Açısı diyelim. Şimdi biz önceki videomuzda esasen paralaks açısına bir giriş yapmıştık. Bunda da ona benzer bir şey göstereceğim. Eğer kafamı çok hızlı bir şekilde sağa sola doğru sallarsam, monitörün kafama göre göreceli yer değiştirmesindeki açıyı bulabilirsem, ki buna da paralaks açısı diyor, bunu ben yıldızlara uyarlayabilirim. Aynı şey burası için de geçerli. Siz V hızıyla sola doğru veya sağa doğru işte sola doğru bir V hızıyla arabanızla giderken buradaki lambaların arkadaki binalara göre göreceli olarak daha hızlı geçmesinin sağa doğru kaymasının sebebi bu. Siz dönerken kafanızı biraz sağa veya sağa yönelttiğinizde, şuraya gidiyoruz çünkü, buradaki açıyla karşılaşırsınız. Paralaks da bu. Şimdi ben bunu anlatmak için elbette yıldızları ölçeği oldukça arttıracağım. Öncelikle şunu bir belirtelim. Ortada bir tane yıldızımız olsun ki bu yıldız da güneş. Şu şekilde, tabii ki de güneş böyle değil, bu renkte değil. O yüzden sarı alalım, biraz gerçekçi çizelim. Buradaki şey sarı ifade güneş olsun. Öncelikle güneşimizin oldukça büyük bir yıldız olduğunu da belirtelim. Yani ölçeklerimizi buna göre hazırlayalım. Bunu yapmak isteseydim ekrandan taşardım. Şimdi ise mavi bir tane gezegen çizelim. Buradaki gezegen de bizim dünyamız. Ve gezegenimize ve yıldızımıza belli bir uzaklığa sahip başka bir yıldız çizelim arkadaşlar. Bu yıldızı şu şekilde belirtebilirim. Buradaki yıldıza esasen daha farklı. Şu şekilde biraz daha küçük olsun, elbette yeşil olmaz ama burasını bu şekilde de belirtelim. Burası güneş, burası dünya, burası da yıldızımız. Şimdi biz biliyoruz. Bizim güneş gezegenimizin yıldızımıza olan uzaklığı 1 AB. Yani yaklaşık olarak 15 çarpı 10 üzeri 7 kilometre, yani 150 milyon kilometre. Buradaki ifadeyi esasen şuradaki uzaklığı hiç mi hiç bilmiyorum. R de diyebilirsiniz, D de. Bilmiyorum. Şimdi benim yapacağım ifade paralaks açısını burada bulmak. Öncelikle bilgilerimizi bir yazalım. Dünyamız arkadaşlar şu yöne doğru dönüyor. Ve kolaylık olsun diye ben evimi şu noktada yapacağım. Yani esasen şuradaki ifadeyi belirtelim. Oradaki noktayı seçtiğimi düşünebilirsiniz. Dünyanın şöyle bir büyük bir yüzeyini aldığımı farz edin. Yüzey olarak bu şekilde çiziyorum. Şimdi ise benim ta buradan bakıp Böyle tabii yatay bir formatta çiziyorum. O yıldıza baktığımı farz edin. Yıldız tabii ki de çok küçük gözükecek. Şimdi biz bu şekilde dönüyoruz ve güneşin tam olarak buradan doğacağını da düşünmek istiyorum ben. Güneş elbette bu renk değil. Güneş tam olarak buradan doğuyor. Yani tam olarak bu şekilde bir çizmeye çalışıyorum ölçekli olarak. Güneşimiz bu şekilde gözükmeye başlıyor. Şu doğrultuda elbette. Şimdi orası artık yıldız değil, onu da belirteyim. Yanlış çizim doğrultu. Eğer ben güneşte tam bu anda güneşten bu yıldıza bakacak olursam buradaki açıyı bulabilmem lazım. Buradaki ifadeye de x diyelim. Hatta ve hatta şöyle geri alalım. Şuradaki ifadeye şöyle küçük bir şekilde alalım. Buradaki şeye x diyelim. Buradaki uzaklığa da r diyelim. Şu şekilde belirtelim. Şimdi ben diyelim ki bu konumda bu şekilde duruyorum. Biraz hızlı bir şekilde anlattım biliyorum. Eğer bu anda ben yıldıza bakacak olursam açımın ne olduğunu hesaplayamam. Ancak biraz daha ileri görüşlü olursam, yani 6 ay sonraki halimi düşünecek olursam buradaki yıldızın nasıl bir açıya sahip olduğunu hesaplayabilirim. Yine arada bir AB yani esas 115 çarpı 10 üzeri 7 kilometremiz var. Burasını bu şekilde alabiliriz. Peki ben bu andan itibaren yıldıza bu şekilde baktıysam ne göreceğim? Yani ne görebilirim? Şuradaki gibi bir uzaklık göreceğim. Bir üçgen oluşacak elbette. Burası bizim uzaklığımız. Ki bunun ikizkenar bir üçgen olduğunu düşünecek olursak yıldıza olan uzaklığımız değişmeyecektir. Buradaki ifade R olacaktır ve bir AB olacaktır değil mi? Tamam, bu çok fazla şey değil. Bunu diyelim ki X, Y, Z ifadesine oturttum. Yani şöyle garip bir şekil ortaya çıktı biliyorum. Peki ben buradaki dikdörtgeni düşünecek olursam, yani buradaki şekilde yazacak olursam, bunu bir dikdörtgenden çıkaracak olacak olursam, tam güneş, dünyamız buradaki ifadeyken ben dönecek olursam bu tarafa böyle bir görsel oluşuyor. Tamam, bu kadarını anladık ama biraz da kendimize bakalım. İlk önce yani buradaki ifadede yıldızın şu noktada olacağını belirtmek isterim. 6 ay sonra ise, pardon o noktada değil, şu noktada olacağını belirtmek isterim. 6 ay sonrasında da bu olacak. Eğer ben böyle bir üçgen yaparsam yine bunun ikizkenar üçgen olduğunu belirtiyorum. Yani yapabileceğim iki şey var. Buradaki açıların hepsinin sabit olduğunu bilmem lazım. Aradaki ifade bu şekilde. O zaman benim buradaki açım 2 tetalık bir değişim söz konusudur arkadaşlar burada. Yani 6 ay sonra arasında 6 ay olan iki tarih belirlerseniz buradaki ifadenin yaklaşık olarak veya tam olarak doğru olduğunu belirleyebilirsiniz ki mantığım oldukça doğru. Şimdi ise benim yapabileceğim tek bir şey kaldı. Geometri bilgilerimi kullanmak. Öncelikle buradaki ifadeye de başka bir teta da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Yine teta diyelim. Teta olacaktır.
Eğer bunu bir dikdörtgen olduğunu düşünecek olursak da buradaki ifadenin 90 eksi teta olacağını belirtiriz. Nasıl dikdörtgen buldunuz derseniz elbette bunu koordinat düzlemine oturtabilir ve buradaki ifadeden dışarıya bakabilirsiniz. Sadece işimizi kolaylaştırıyoruz. Aynı şey burası için de geçerli. Burası teta ve burası 90 eksi teta. Sonuçta bunun herkes bir ikizkenar üçgen olabileceğini biliyor. Şimdi ise benim paralaks açısı dediğim ifade elbette buradaki açı. Yani ben paralaks açısından yararlanarak benim yıldıza olan uzaklığımı bulabilirim. Bunu yapmak çok zor değil. Aradaki ifade R. Elbette buradaki açı buysa ve şuradan da esasen şöyle bir şekilde geliyorsa buradaki ok, bu oka şey yapmanıza gerek yok. Buradaki üçgeni düşünebilirsiniz. Burası 1AB. Hipotenüsümüz ne? Yıldıza olan uzaklığımız. Buradaki ifade dik olan şey ne? Yıldızın güneşe olan uzaklığı. Yani R. Tamam. Ben o zaman şunu yapabilirim. Kosinüs, sinüs ve tanjant bilgilerimden yararlanarak buradaki açıyı bulabilirim arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradaki açım buradaysa buradaki uzun kenar, daha doğrusu buradaki kenarları birbirlerine oranlayabilirim. Yani uzun kenar bölü kısa kenar yapabilirim. Tanjant buydu. O zaman ben şunu yapıyorum. Tanjant 90 eksi teta yapacağım. Ki çoğu üniversite hocası da bu şekilde anlatabilir. Yani anlatmak zorunda değil elbette. Ancak şeyler birbirleriyle örtüşebilir. Ben bunu kendi notlarımdan düşünerek hazırladım. Ve aslında çok da zor anlaşılabilecek bir şey yok. Sadece kosinüs ve sinüs bilgilerinizi kullanabilirsiniz. Ve burada da ölçeklendirme yaptım. Bu arada bu şekil neden böyle diyecek olursanız elbette biraz dünyanın küresinden yararlanarak da bu şekilde görüş yapabilirsiniz. Parsellere böleceksiniz. Buradaki ifade ortaya çıkar. Neyse işimize dönelim. Tanjant 90 eksi teta. Ne olacaktır? Bizim yıldıza olan uzaklığımız, yani güneşin yıldızı olan uzaklığı, yani R bölü buradaki ifade, yani 15 çarpı 10 üzeri 7. Yaklaşık olarak 1 AB, yani şu şekilde yazalım. R bölü 1 AB. Yani ben şuradan yıldıza olan uzaklığımı belirleyebilirim arkadaşlar. Ki yıldıza olan uzaklığımı belirlemekte de şöyle küçük bir şekilde belirtmeye çalışayım. Hipotenüsten de yararlanabilirim elbette. Şimdi biz ne yapacaktık? X buradaki uzun kenarı kısa kenara böldük değil mi? O zaman yıldızı olan uzaklığımızın, yani güneşin yıldızı olan uzaklığını belirleyebilirim. Ne yaparım? Bunu karşıya atarım değil mi? 15 çarpı 10 üzeri 7 çarpı tanjant 90 eksi teta yaparak ben buradaki yıldızı olan uzaklığımızı bulabilirim. R. Tamam. O zaman ben şunu da yapabilirim arkadaşlar. Uzun kenar bölü kısa kenar da yapabilirim elbette değil mi? Yani tanjant 90 eksi buradaki ifadede düşünecek olursanız x olacaktır. Aynı mantığı burası için içerisinde de yapabilirsiniz. Kaç tane tabii? Tanjant R bölü, pardon, tanjant öyle değil. 90 eksi teta R bölü 1AB olacaktır. Tabii ben R'yi biraz önce ne olduğunu buldum. Yani buradaki ifadeyi tam olarak karşıya atabiliriz. Sadeleştirince zaten tanjant 90 eksi teta eşittir tanjant 90 eksi teta olacaktır. Yani buradaki ifade şu, yaptığımız ifade bir kere doğru ve mantıksal olarak doğru elbette. Bunların birbirlerine eşit olduğunu elbette biliyoruz. Bunu belirtmeme gerek yok zaten. Çok komik olurdu böyle bir şey yaparsam. Ancak demek ki kurduğum üçgen birbirleriyle çalışıyor. Yani birbirlerine cuk oturuyor ve 6 ay sonraki uzaklık ile 6 ay önceki uzaklık birbirlerinin aynısı, yaklaşık olarak aynısı olduğunu gösteriyor. Tabii evrenin genişleme hızını ihmal edersek. Demek ki benim paralaks açım, yani paralaks dediğim açım yıldızsal anlamda bu şekilde bulunabiliyormuş. Yapacağım işlem sadece 90 eksi teta'yı bulmak. Tanjant 90 eksi teta. Diyelim ki buradaki ifade işte atıyorum 5 ise, çünkü olacağını zannetmiyorum, atıyorum. 15 çarpı 10 üzeri 7 çarpı tanjant 90 eksi 5, yani tanjant 85'i birlikte hesaplayıp R'ye ulaşabilirsiniz. Bunu yapmak çok zor değil. Belki bir sonraki videolarda bunun örneklerini yaparız. Ancak ana mantığı anladıysanız ki buradaki noktada çok önemli, tekrar tekrar ediyorum. 6 ay önceki yıldız, 6 ay sonraki yıldız fark etmez zaten de. Aradaki açıyı kolaylaştırmak için teta diyorum ve toplam 2 tetalık bir değişim olmuş oluyor. Buradaki salınım bu şekilde. Tabii burası bizim kendi hareketimizden dolayı. Yıldız böyle gelip gelmiyor elbette. Buradaki bilgiden yararlanarak ve buradaki şekli oluşturabiliyorum. Araba konusuna gelecek olursa yıldızsal paralaks açısını da bu şekilde bir görselleştirmeyle arabanın şurada olduğunu belirtecek olursanız sabit bir noktaya baktığınız arasındaki açısal değişim olarak da belirtebiliriz. Yani yıldızsal paralaks dediğimiz sadece buradaki olayın yıldızlara uyarlanmış hali. Önceki videoda ise yine yıldızlardan anlatmıştım da biraz daha az detaylı bir şekilde anlatmıştım. Bir sonraki videolarda ise yine paralaks açısından devam edeceğiz arkadaşlar.